Buraya gelin hep beraber birlikte iyi bir şey yapalım demeye geldim. Bir kanun teklifimiz var. 3065 sayılı Katma Değer Kanunu'nda değişiklik yapmayla alakalı. Neyi mi değiştirilmesini istemişiz? Aşağı yukarı Covid'in başladığı dönemlerde bugünleri de öngörerek 17. maddesinde kanunun 4. fıkrasına ek bir bent eklenmesini istemişiz. Konutlara yapılan elektrik, su, doğalgaz, ısınma amaçlı diğer yakacak teslimatlarının kapsam dışına çıkarılmasını, yani KDV'den muaf tutulmasını istemişiz. Yani ödenen paranın 1/5'ine yakınından vatandaşlarımız eziyet çekmesin, almayın demişiz. Niye demişiz? Devlet sosyal bir devlet değil mi? Yoksula, işsize, darda kalana, ısınma sorunu olana destek olması gereken bir devlet. Ama bu iktidarda sosyal devletten daha çok bağımlılar ordusu oluşturur hale geldi. Devletin bir taraftan aldığını diğer taraftan vermesi yerine doğrudan bütün vatandaşlara eşit yaklaşarak, özellikle bu zor koşullarda, enerjinin çok fazla fiyat yüksekliğinin artmış olduğu koşullarda vatandaşı rahatlatması anlamında vermişiz. Ortada nasıl bir tablo var onu da konuşalım. Ortadaki tablo şu. Hani sizin bir TÜİK'iniz var ya, ya ikide bir başkanını değiştiriyorsunuz. Takip edemiyoruz. En son kaçıncı başkanı değiştirdiniz? Onu da tam takip edemiyoruz. Bir kapı ağası vardı. Sayın Genel Başkanımızı kapıdan içeri koymayan, satır arası açayım, ders olsun. Bu tip bürokratlara ders olsun. Kullanılırsınız, saltanat kadardır ömrünüz, kenara atılırsınız. O TÜİK başkanının bile aşağı yukarı %36 enflasyon var dediği, ENAG'ın enflasyon araştırma grubunun da %88 civarında bu memlekette enflasyon var dediği bir ortamda elektrik fiyatlarına son bir yıl içerisinde %125 zam yaptınız. Doğalgaza %50 zam yaptınız. Diğer enerjiye de dünya ile birlikte hareket ederek her türlü zammı yaptınız. Ama dünyanın sizden bir farkı var. Dünya bu tabloya karşı bir mücadele veriyor. Nasıl bir mücadele veriyor ben size anlatayım. Mesela beğenmediğimiz Almanya tuttu, dedi ki ben bir takım vergileri bu elektrik ve enerji üzerinden almayacağım dedi. İspanya farkı dondurdu. Üzerine işlemeyeceğim dedi. İtalya önlem aldı, Yunanistan önlem aldı. Biz burada yoksullaşmış kitleler üzerinden siyaset koordinasyonu yapmaya çalışıyoruz. Karşılığında ne oluyor? Milliyetçi Hareket Partisi'ne bakıyorum da yani hani Saffet Sancaklı yerinde olsaydı ona söz atacaktım dostum. Birisi çıkıyor sosyal medyada diyor ki ben ülkücüyüm.
Beni bile çıldırttınız. Beni bile isyana getirdiniz. 300 lira olan faturam 3000 liraya çıktı. 600 lira olan faturam 3000 liraya çıktı. Bir başka vatandaşımız diyor ki yeni bebeğimiz oldu. Sadece o soğukta üşütmesin diye onu ısıtacak kadar doğalgazı açtık. 250 lira olan faturamız 1000 lira oldu. Ya gerçekten ısınıyor olsaydık kaç para öderdik? Böyle bir tabloyla karşı karşıya bıraktınız vatandaşı. Genel Başkanımızın sizlere Ekim ayında önerisi olmuştu. Demişti ki kara kış geliyor. Vatandaşı birlikte düşünelim. Kara kış fonu kuralım. Doğalgazdan ve mutfak tüpünden ÖTV ve KDV almayalım. Elektrikten KDV almayalım. Fakir fukara vatandaşın yanında olalım. Tınmadınız. Şimdi dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı 210 kilowatt saate çıkardık diye oradan müjdeler yapıyor. Biz size Ekim ayında söyledik. Ortalama bir meskenin kullanacak olduğu 230 kilowatt saattir. Sizin önünüze Amerika'yı harita üzerinde çizerek koymamıza rağmen siz hala kendi kendinize işler yapıyorsunuz. Kış biterken şimdi oraya çıkardık, şimdi buraya çıkardık diyorsunuz. Geriye dönük ödesenize vatandaşın parasını. Madem o kadar bu işi iyi biliyordunuz. Yoksul vatandaş faturasını ödeyemiyor arkadaşlar. Artık sosyal medyada sıradan bir vatandaş bile 1000 liralık, 1500 liralık faturasını yayınlayarak sizlere beddua okuyor. Haberiniz olsun. Aynı şey su için de geçerli. Bizim belediyelerimiz sudan KDV almayacaklar ama vergiyi kaldırmak bu meclisin yetki alanında. Pandemi döneminde hijyen çok önemli. Sudan da hala KDV alıyoruz. Bu kanunla beraber vatandaştan yana bir duruş gösterelim diye ben sizin karşınıza geldim. Keşke bu kanun teklifini siz verseydiniz. Bizim teklifimizi belki reddedeceksiniz burada. Onu reddetmek yerine siz getirseydiniz.
Tamamlayın sözlerinizi.
Biz sizi destekler olsaydık, birlikte vatandaşın lehine bir işi yapıyor olsaydık. Şimdi buradan vatandaşlarımızın gözünün içine baka baka söylüyorum. Özel şirketlere, doğalgaz şirketlerine, elektrik şirketlerine vatandaşı peşkeş çekmekten vazgeçin lütfen. Bu söylediğim rakamlar ödenilen paraların aşağı yukarı 1/5'ini oluşturuyor. Bu 1/5 ile alakalı bu meclis elini kaldırdığı andan itibaren vatandaş rahatlayacak durumda. Ama bir de korkumu söyleyeceğim. Öyle bir grubunuz var ki, öyle bir iktidarınız var ki, öyle bir tek adam rejiminiz var ki biz burada vatandaşla ilgili ya gelin elinden tutalım dediğimizde siz vatandaşın elini yutalım diye anlıyorsunuz. Korkuyorum ki ben kürsüden indiğimde elektriğe, suya, doğalgaza, ona buna, önünüze gelen her şeye zam yaparsınız. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Sizi vicdana davet ediyorum. Sıcak koltuklarınızda bir defa
Evet.